Milletimiz yeniden sandık başına gidiyor. Halkın kaderi yeniden şahlanıyor. 13 yıl süreyle sizlerden aldığımız destekle gerçekleştirdiğimiz AK iktidarımızın icraatlarını yarınlarda da devam ettirmek üzere 7 Haziran günü sandıkta sizlerle ve desteğinizle buluşuyoruz. 13 yıldır milletin hizmetkarı olan AK Parti ülkemizin ve insanımızın hizmetkarı olmaya devam ediyor. Güller ve göller şehri Isparta. İşte yeni demokrasi şöleni yaşanıyor. Hazreti Peygamberimizin kabrine gül suyu dökmek için ecdadımızın güllerle donattığı Isparta seçimini yapıyor. Biz dün olduğu gibi bugün de bu güzel kentin insanlarının yanındayız. Yılmadık, yorulmadık. Hep daha çok çalışmak, ülkemizi, Isparta'mızı daha aydınlık günlere taşımak amacıyla AK Parti hükümeti olarak hep daha fazlasını hayal ettik. Biliyorduk ki hayalleri olanlar ancak yarınlara yelken açabilirler. Biz sizin teveccühünüzle dünden yarına uzun bir köprü kurduk. Milletimizin hasret kaldığı projeleri hayata geçirdik. Cumhuriyet tarihi boyunca tamamlanmamış, hayal bile edilemeyen hizmetleri sizinle birlikte gerçekleştirdik. Sizler bir milletin yeniden uyanışına tanıklık ediyorsunuz. Hayaller bizimle gerçek oldu. Uzaklar yakın, zorlar kolay oldu. Ama daha uzun bir yol ve gerçekleştirilecek çok hizmet var önümüzde. Sizlerle daha güçlüyüz. Yarınlara daha güvenli bakıyoruz. Çünkü söz milletindir. Ve inanıyoruz ki milletimiz dün olduğu gibi bugün de sözünü bizden yana kullanacak.
Sevgili Ispartalılar, 13 yıla sığan iktidarımız süresince bu güzel kente ne hizmetler yapmadık ki? Sağlıktan eğitime, ulaştırmadan tarıma, sulama sistemlerine, özel idare hizmetlerine pek çok alanda öncü atılımlarla yeni ufuklar sunduk. Sizlere yeni devlet hastanesi sözü vermiştik. 12 Mart 2014'te temellerini attığımız 755 yataklı yaklaşık 750 milyon liraya mal olacak olan Isparta Şehir Hastanesi inşaatı büyük bir hızla devam etmekte. Isparta'ya sağlık yatırımlarımız bununla da sınırlı değil. Hükümetlerimiz süresince Şarkikaraağaç, Yalvaç ve Gelendost Devlet Hastanelerinin yapımı tamamlandı. Uluborlu ve Senirkent'te Devlet Hastanesi, Isparta Merkez'de Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ve Sağlık İl Müdürlüğü inşaatları devam ediyor. Sağlık sektöründe inşaat, bakım, onarım, tefrişat, ambulans ve tıbbi cihaz alımı gibi hizmetler için gerçekleştirilen sağlık harcamaları toplamı 141 milyon liradır. Eğitim bizim işimiz dedik. Bütçeden ayırdığımız payla eğitimde büyük ve önemli atılımlar yaptık. Gül şehri Isparta'da eğitim seferberliğimizden büyük ölçüde yararlandı. Desteklerinizi karşılıksız bırakmadık. 13 yıllık AK Parti hükümeti süresince 47 ilköğretim, anaokulu ve lise, 882 derslik, 7 pansiyon ve 9 spor salonu inşa ettik. Toplamda yapılan 63 yeni bina ve mevcut binaların onarımı için 216 milyon lira harcandı. Ayrıca okullarımıza 9000 bilgisayar temin ettik. 341 okulu da internete kavuşturduk. Üniversitemizin Türkiye'nin en saygın üniversitelerinden biri haline gelmesine büyük destek sağladık. 1992 yılında kurulan üniversitemiz bugün 1000'e yakın öğretim üyesi, toplamda 2140 öğretim elemanı, 1470 idari personeli, 70 bine yaklaşan öğrenci sayısı ve 500 bin metrekareye yaklaşan kapalı alanıyla ülkemizin en önemli ve güçlü üniversitelerinden biri oldu. Sadece yatırım harcamaları için üniversitemize aktarılan toplam kaynak 398 milyon liranın üzerinde. Üniversite öğrencilerimiz için ayrıca Keçiborlu, Uluborlu ve Sütçüler ilçelerimizde Kredi Yurtlar Kurumu yurtları yaptık.
Gençlerimiz geleceğimizdir. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün temel hizmetleri kapsamında 5 spor salonu, 4 gençlik merkezi, biri açık biri kapalı olmak üzere 2 tenis kortu, 1 uluslararası atletizm pisti, 1 stadyum modernizasyonu ve ışıklandırması, 3 çim yüzeyli futbol sahası, 2 futbol sahası modernizasyonu yapıldı. Bu yatırımlar içinse toplam 42 milyon 851 bin lira harcandı. Her zaman kadın ve ailenin yanında olduk. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Gönül Elçileri Projesi kapsamında Isparta 4655 gönül elçisiyle Türkiye'de 21. sıraya ulaştı. Proje kapsamında 175 kadınımız ortaokul ve liselere kaydedildi ve onlar da birer gönül elçisi oldu. Mayıs 2014'te Mahalle Anneleri Projesi'nin açılışı yapıldı ve Haziran 2014'te Mahalle Anneleri Eğitimi düzenlendi. Koruyucu Aile Projesi kapsamındaysa 75 çocuğa 775 bin lira destek verildi. Her zaman Ispartalı hemşehrilerimizin yanında olduk. 2014 yılında sosyal ekonomik destekler kapsamında 562 kişiye 3,5 milyon lira destek verilirken Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı yardımları kapsamında 25.313 kişiye 12,5 milyon lira ödeme yapıldı. Evde bakıma muhtaç 2839 Ispartalı vatandaşımıza 26 milyon lira destek verildi. 8070 engelli vatandaşımıza 21 milyon lira engelli maaşı ödendi. Evet, sadece 2014 yılında 80 milyon lirayı aşan destekleriyle Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz Ispartalı hemşehrilerimizin yanında oldu. AK Parti hükümetleri döneminde Isparta'da sosyal destek amaçlı yapılan toplam harcama 393 milyon liraya ulaştı. Bitmedi. Isparta için söyleyecek daha çok sözümüz ve icraatımız var. Isparta Organize Sanayi Bölgemizin birinci etap genişletilme çalışmaları başlatıldı. Deri organizenin karma organizeye dönüşüm izinleri tamamlandı. Yalvaç Organize Sanayi Bölgemiz için kamulaştırma çalışmalarında kullanılmak üzere 1 milyon lira Yalvaç Sanayi ve Ticaret Odamızın hesabına aktarıldı.
İşsizlikle mücadele eden AK Parti hükümeti döneminde Isparta'da İşkur tarafından son 12 yılda 22.923 kişi işe yerleştirildi. İş ve meslek danışmanlığı hizmeti kapsamında son 3 yılda 55.652 kişiyle bireysel görüşme gerçekleştirildi. 2002-2015 tarihleri arasında 1467 kurs açıldı ve bu kurslara 8448 kişi katıldı. 2009-2015 tarihleri arasında toplum yararına açılan 271 programdan 5896 kişi yararlandı. Son 12 yılda işsizlik ödeneğinden İşkur tarafından 19.308 kişiye 22.444.275 lira işsizlik ödemesi yapıldı. Her geçen gün yeni istihdam alanlarını Isparta'nın hizmetine sunuyoruz. 2,5 milyon liranın üzerinde bir yatırımla çağrı merkezini hizmete açtık. Bugün 210 gencimizin çalıştığı merkez Haziran ayı sonunda 400 gencimize, 2015 yılı sonundaysa 1000 gencimize iş imkanı sağlayacak. Alın terinin, emeğin kıymetini bizden iyi kimse bilemez dedik. Alın terinin değerini yükseklere taşıdık. Çiftçimizle dost, köylümüzle arkadaş olduk. Tarım İl Müdürlüğümüz vasıtasıyla çiftçimize, köylümüze 366 milyon lira hibe destek sağladık. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Isparta İl Koordinatörlüğü çalışmaları kapsamındaysa merkezde ve ilçelerimizde toplam 108 proje gerçekleştirdik. Toplam maliyeti 62 milyon lira olan bu 108 projeye 32 milyon liralık hibe desteği verildi. 23 Nisan gecesi çiftçimizin, köylümüzün yaşadığı don afetinin yaralarını sarmak için toplamda 30 milyon lira tutarında dekar başı desteğin dağıtımına başlıyoruz. 2003-2014 yılları arasında Isparta Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü içme ve sulama suyu faaliyetlerinde üst düzey bir performans sergiledi.
Toplamda 600 milyon liranın üzerinde bir yatırım gerçekleştirildi. 7 baraj ve gölet, 32 sulama tesisi ve 73 taşkın koruma tesisi tamamlandı. Bu tesislerle 150 bin dekarın üzerinde bir alan sulanabilmektedir. Halen 20 göletin inşaatı ve toplamda 70'in üzerinde tesisin proje ve inşası devam etmektedir. Darı Deresi bir barajıyla Isparta'mızın içme suyunun önemli bir bölümü karşılanır hale geldi. İhalesi tamamlanan Darı Deresi 2 barajıyla Isparta'nın içme suyu ihtiyacının tamamı karşılanacak. Yeni ormanlık alanlar oluşturduk. 2003-2014 yılları arasında ormanlarımıza toplam 57 milyon lira yatırım yapıldı. 1100 kilometre yol yatırım faaliyeti yapılırken 2935 dekar alanda 111.800 adet badem, ceviz, dut gibi gelir getiren ağaçlandırma çalışmaları yapıldı. Orman köylerinde yaşayan 1893 aileye 6 milyon 800 bin lira ferdi proje kredisi verildi. Eğirdir, Sütçüler, Keçiborlu ve Yalvaç'ta toplam 2420 dekar alanda 9 mesire yeri, 3 şehir ormanı, 5 bal ormanı kuruldu. 72 milyon fidan dikildi. Milli Park ve tabiat parklarımıza sahip çıktık. Kızıldağ Milli Parkı'ndaki tüm tesisleri yeniledik. Kovada Gölü Milli Parkı Ziyaretçi Tanıtım Merkezi'ni hizmete açtık. Kuş gözlem kulesi ve yürüyüş yolları düzenledik. Gölcük Tabiat Parkı koruma amaçlı imar planını, Yazılı Kanyon Tabiat Parkı'nın alan düzenleme projesini ve Başpınar Tabiat Parkı'nın altyapı ve üst yapı projelerini tamamladık. İl Özel İdaremiz tarafından köylerimizin yolları, içme suyu şebekeleri, depo yapımları, kanalizasyonları, meydan düzenlemeleri, kapalı sulama sistemleri için özel idare kaynakları ve köydes projeleri kapsamında toplam 206 milyon liralık yatırım yapılmıştır. Biz lafa değil, işe bakarız. Bizim işimiz proje üretmek ve uygulamak. Bunu görmek için 13 yıllık AK Parti hükümetleri dönemine bakmak yeterli. Biz ülkemize ve milletimize hizmet için varız. Biz Isparta'mıza ve Ispartalı hemşehrilerimize hizmet için varız. 13 yıldır bizi sizlere hizmet etmeye layık gördüğünüz için teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Isparta'mın güzel halkı.
Onlar konuşur, AK Parti yapar.